Devam ediyor. Programımız tüm hızıyla devam ediyor ve şu anda çok değerli bir konuğum var. Üroloji uzmanı Profesör Doktor Murat Binbay. Murat Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizle böbrek kanserlerini konuşacağız ve tedavide neler yapılıyor, gelişmeler neler, teknolojinin bu konuya yansıması neler, onları konuşacağız. Evet hocam, böbrek tümörleriyle başlayalım isterseniz. Nedir, risk faktörleri nelerdir, neden oluşur? Duyuyoruz son yıllarda bayağı bir arttı. Bunun sebepleri neler acaba?
Böbrek kanserleri geçtiğimiz yıllarda gerçekten arttı. Neden arttı? Bunun iki tane sebebi var. Birincisi tabii ki modern tıbbın gelişmesiyle beraber insanlar daha çok check-up'lara gidiyorlar. Check-up'larda ultrasonlarla inceleme yapılınca eskiden aslında tanı konulamayan birçok şey erken dönemde tanı konulmaya başladı. Ama bunun dışında bir de bu teknolojinin bize getirdiği dezavantajlara bağlı olarak da bu çevresel faktörler, yediklerimiz, içtiklerimiz de buna dahil edebiliriz. Böbrek kanserlerinin görülme hızında geçtiğimiz otuz senede bir artış var. Güzel olan nokta şu, güzel olan nokta erken tanı sayesinde her ne kadar böbrek kanseri görülme oranı artsa da ölüm oranlarında azalmaları elde ediyoruz. Çünkü erken tanı konusunda toplum biraz daha bilinçlenmeye başladı. Burada neden e, bazı şeylere dikkat etmek, dikkati çekmek istedim. Bunlar özellikle genç kadın popülasyonda böbrek kanserlerinde görülme sıklığı giderek artıyor. Ee, yine yapılan birçok çalışma var. Böbrek taşları genellikle erkek hastalığıdır. Böbrek kanserleri erkek hastalığıdır. Bunlarda kadınlarda hem böbrek taşlarında hem de böbrek kanserlerinde kadınlarda önlenemeyen bir artış var. Ee, görülme sıklığı değişebiliyor. Ee, ortalama genellikle dünya geneline baktığımız zaman böbrek kanserlerinin yüzde doksanı kırk beş yaş sonrası ortaya çıkıyor. Her yerde ortalama görülme yaşı aynı değil. Çin'de ortalama görülme yaşı seksen iki, Amerika'da ortalama görülme yaşı altmışlı yıllar. Ama şunu da belirtmek lazım, yirmili yaşlarda da böbrek kanseri olabiliyor. Bu yüzden de e, bu konuya dikkat çekmek için işte sizinle beraber bu konuşmayı yapalım dedik.
Çok güzel, çok hoş geldiniz. Tekrar davetimize icabet ettiniz. Peki risk faktörleri, altta yatan sebepler, genetik yatkınlık, bunlar konusunda neler söylemek istersiniz hocam?
Şimdi böbrek kanserlerinde aslında en önemli risk faktörü nedir derseniz aslında birçok hastalığın da e, temel sebebi olan sigara ve obeziteyi buna koyabiliriz. Sigara içen hastalarda e, böbrek kanserlerinin görülme sıklığı, yani böbrek kanserleri dört beş kat daha fazla görülürken obezite böbrek kanseri görülme sıklığını üç kata kadar arttırıyor. Ha, güzel olan nokta şu, sigarayı bıraktığından on sene sonra Kansere yakalanma ihtimalini sigara içmeyen bir insanla eşit hale geliyor.
Eşitleniyor.
O yüzden hani burada hemen herkes sigara içenlere seslenmek lazım, hemen sigarayı bırakın diye.
Hı hı.
Yine obezite de çok önemli. Eğer bir insan gidip de kilo verirse, fit bir hale gelirse böbrek kansere yakalanma ihtimali normal insanlarla eşit hale geliyor.
Hı hı.
Başka kimler risk altında? Genetik olarak anne baba akrabalarında böbrek kanseri olanlar, kronik böbrek yetmezliği olanlar, e, kronik ilaç kullanımı, ağrı kesici kullanan insanlar ve yüksek tansiyon hastaları bu konuda risk altındalar.
Yüksek tansiyonda kullanılan bazı ilaçların böbreği koruduğu söylenir hocam. Tam tersi şekilde.
Doğrudur.
Bunu
Burada buradaki e, böbrek kanseri riskini arttırması, böbrek kanseri mi tansiyon yapıyor? Tansiyon nedeniyle kullanılan ilaçlar mı böbrek kanserine sebep oluyor?
Hı hı. Hı hı.
Bu ikisinin arasındaki ayrım tam olarak yapılamamış. Yani tavuk mu yumurta, yumurta mı tavuk bilmiyoruz ama şunu biliyoruz, hipertansiyon olan insanlarda böbrek kanseri daha sık görülüyor.
Evet. Daha fazla görülüyor.
Ama dediğiniz gibi bazı özellikle A C E inhibitörlerinin e, özellikle böbrekleri diyabeti hastalarında proteinüri açısından böbrekleri ciddi anlamda koruyucu etkisi var.
Korudu var. Öyle.
Evet.
Bu iyi bir bilgi oldu. Böbrek kanserleri sessiz katil diye biliniyor. Hani biz daha öğrenciliğimizden beri bunu hep söylerler.
Evet.
Sessiz katil deyince hmm, demek ki pek belirti vermiyormuş gibi bir şey ortaya çıkar. Neler hocam belirtileri? Hasta hangi şeyleri hissederse size müracaat etmeli?
Sessiz katil demelerinde çok haklı çünkü eskiden ultrason veya bu check-up'ların olmadığı durumlarda hastalar genellikle doktora karında ciddi bir kitle, ağrı ve kanlı idrarla giderlermiş.
Kitle. Ha, evet.
Zaten doktor bunu gördüğü zaman bunun diğer adı bu bir triyat, bunun adı ölüm triyadıymış.
Aha.
Yani buradan artık kurtuluş yok gibi.
Yani evre ilerlemiş oluyor gibi düşünebiliriz.
Evre ilerlemiş oluyor. Yani böyle semptomlar verdiği zaman evre ilerlemiş oluyor. O yüzden erken tanının tabii ki önemine dikkat çekmek lazım. Hiçbir şikayeti olmasa bile her sene doktora gitmek önemli ama bazı ufak tefek e, bulguları da atlamamak lazım. Mesela böbrek kanserleri halsizlik yapabilir. Böbrek kanserleri vücutta kaşıntı yapabilir. Bazı hastalarım var, geceleri terlemeleri olup ameliyat sonrası terlemeleri düzelen hastalarım var. Yine böbrek kanseri teşhis koyduğum hastalarda sebebi bilinmeyen tansiyon yüksekliği olup ameliyat sonrası tansiyonları normale gelen hastalar var. Bunlar aslında paraneoplastik sendromlar ve üç böbrek kanserli hastanın bir tanesi de böyle vücutta değişik bulgular olabiliyor. İdrarda mesela kan, çok az bir miktarda kan bile olsa bu durum önemsenmeli ve en kısa zamanda doktora başvurulmalı.
Ben de bir dermatolog olarak tabii ki bu tür bir iç organ malignitesinde ya da buna tabii ki böbrek kanseri dahil deri bulgularının bazen çok önemli ol- olduğunu, deri bulgularından bile bazı şeylerin teşhis edilebileceğini aktarmak isterim tabii ki.
Yani böbrek kanserinin cilt metastazı çok nadir olur ama cilt metastazı bile vardır.
Hı hı. Evet, metastazı bile var, doğru.
Evet.
Peki tanıyı koyduk. İşte zaten klinik muayene esastır ama tabii ki modern tıp yöntemlerinden başta ultrason, tomografi, tabii onları değerlendirmek üzere e, aldık, tanıyı koyduk. Nasıl tedavi edeceğiz hocam?
Tanıyı ko- tanıyı koyduktan sonra özellikle şimdi e, böbreklerin yerleşim yeri biliyorsunuz kaburgaların altında, vücudun ana kaslarının içerisinde.
Tedavide
Eskiden biz bu ameliyatları açık ameliyatlarla yapıyorduk ama açık ameliyat yapmak için düşünün vücudu yarıdan boydan boya kesiyorsunuz ve bu kesi oluyordu ve bu kesi çok ağırlı bir kesi.
evet, şöyle bir kesi olur.
Hastalar ameliyattan sonra ayağa kalkamıyorlar. Yaralar iyileşse bile kasları uyuran sinirler kesildiği için fiziksel aktiviteye geri dönemiyorlar. E, ameliyat sırasında kanamalar olabiliyor. Kaslardan birçok alandan kanama olabiliyor ve cerrah bunu fark edemiyor. İçeride yabancı cisim kalması mesela hep hikayelerini duyardık. Ama şu anda artık robotik cerrahilerle biz bu işi yapıyoruz. üç veya dört delikten içeriye giriyoruz. E, kanser hangi boyutta olursa olsun robotik cerrahiyle bu e, kanserli dokular çok iyi bir şekilde çıkarılabiliyor. E, ileri evre, ileri evrede tabii ki lenf, lenf nodu diseksiyonları, vena cava ana damarların içerisine girmiş tümörler dahi olsa bunları robotik cerrahiyle çıkarabiliyoruz.
İleri evlerde de yapabiliyor musunuz? Mesela lenf nodu diseksiyonlarına falan da dahil olmak üzere. Çok iyi.
Tabii bu hastanın hem işi kanamasız yapma, hem hastanın ameliyattan sonra ağrı çekmemesi. Ya hastalar genellikle üç gün sonra bu kadar büyük ameliyatlardan sonra üç gün sonra yürüyerek evine gidiyorlar. Bir hafta sonra işine gücüne başlıyorlar. Tabii ki robotik cerrahi bize ne avantaj sağlıyor? İşte kansız olması, bir de içeride elimizin böyle rahat e, açık ameliyatlarda manipülasyon yapamayacağımız yerlerde el çok e, hassas aletler bunlar. El titremesi olmuyor. Gidiyorsunuz damarların yanında milimetrik bir şekilde çalışıyorsunuz. Var olan tümörü büyük büyütmeyle görüyorsunuz. Yani tümör bazen asimetrik oluyor, böyle böbreğin tümör böbreğin asimetrik bir şekilde böbreğe doğru uzanabiliyor. Hı hı. O ayrıntıları görüp de onları çok güzel tümör bırakmadan bu işi temizleyebiliyorsunuz. O yüzden bize çok ciddi avantajları var.
Böbrek kanseri farkındalığı konusunda neler yapıyorsunuz hocam? Bir çalışmanız var mı?
Var, evet. Ee, şimdi böbrek kanseri önemli bir konu. Dediğim gibi e, artan, sıklığı giderek artan bir konu ve erken tanı önemli. Bu konuda mutlaka toplumu bilinçlendirmek istiyoruz ve bu konuda böbrek kanseri farkındalık toplantısını daha geçtiğimiz günlerde gerçekleştirdik.
E, bu toplantıda ne yaptık? Bu toplantıya hastalarımızı çağırdık. Hasta, yeni hastalık teşhisi alan insanlar oraya geldi. Ailesinde teşhis almış olan insanlar oraya geldi. Ve burada bu konudaki son gelişmeleri anlatırken erken tanının önemini anlattık. Hastaların bize en çok sorduğu, ya ben bu kanser oldum ama ne yiyeyim ne içeyim, hep sorarlar ya hastalar.
Hı hı.
Bu konudaki bu konuda özelleşmiş fizyoterapi, bu konudaki fizyoterapistler, bu konudaki e, diyetisyenler geldi bize bu konuyu anlattı.
Diyetisyenler.
O yüzden çok faydalı bir toplantı oldu. Toplantının bir bölümü de aslında benim için çok özeldi. Çünkü hastalar birbirlerine hikayeleri anlattılar. Yani unutamadığım orada on iki sene önce karnında hamileyken ameliyat ettiğim bir hastam geldi.
Hı hı.
Düşünsenize, oğluyla beraber geldi. Oğlunun adına Murat, oğluna Murat adını koymuş.
Maşallah, ne güzel.
Onunla beraber geldi. yedi santimlik tümörü vardı. O zaman çocuğunu ve böbreğini kaybedecekti. Şimdi geldi insanlara hem çocuğunu gösterdi, hem on iki sene sonra böbrek kanseri teşhisinden sonra on iki sene sonra bile ne kadar sağlıklı olduğunu gösterdi. O sırada başka bir yeni teşhis alan bir hastam vardı. Çok üzgündü. beş sene önce ameliyat ettiğim bir hastam onun elini tut dedi ki bu konuda yalnız değilsin, hiç merak etme. Düşünebiliyor musunuz ne kadar duygusal bir ortam?
Evet. Bunlar bir hekimin en mutlu olduğu anlar olsa gerek. Yani Allah her zaman bu tür şeyleri yaşamayı biz hekimlere, sizlere nasip etsin inşallah.
Tabii ki. Şimdi hastalar için, özellikle bu hastalar için bir kişisel bir yapay zeka uygulaması yaptık. Bu yapay zeka uygulaması sayesinde bu böbrek kanserli hastalar yedi yirmi dört. Çünkü insanların akşamleyin bir bulgusu oluyor, soru soramıyor, cevap alamıyor, alamayabiliyor. Bu çok yeni bir teknoloji. Benim kendimin dijital ikizi yaratıldı hmm. ve bu konuda hastalara yedi yirmi dört mesela destek oluyor. Diğer hastalarla iletişimi sağlayan çok özel bir program yapıldı.
Yapay zekaya soru soruyor gibi size soruyormuş gibi hastalar soruyor.
Benim ama tabii ki ama bu benim, bu benim dijital ikizim ve hastalara doğruluk oranları piyasadaki bütün yapay zekaların üstünde bir e, program.
Harika. Çok güzel. Çok çok iyi bir programmış.
Evet, o yüzden bu konuda artık hastaları da böyle hep beraber bir arada tutacak bir komünite e, yarattık.
Maşallah, çok iyi.
Neden bunu yarattık? Çünkü bilgi güçse paylaşmak da şifa. Bu yüzden hastaların birbirleriyle deneyimlerini paylaşması, birbirlerine psikolojik destek olması kanser tedavisinde ayrı bir tedavi başarısı getiriyor.
Çok güzel. Evet, bilgi güçse paylaşmak şifa diyerek biz de o zaman sohbetimizi bitirelim. Çok güzel bir sohbetti. Çok değerli bilgileri bizle paylaştınız Sayın Hocam. Katıldığınız için çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Sağlık Ajandası programı.